Evet arkadaşlar, bugün sizlere ıslak kek yapacağız. Kakaolu. İlk önce yumurta kıralım. üç tane yumurtamız var. Bir su bardağı sıvı yağ. Tepeleme bir su bardağı şeker.
Ay sen kır.
Ee, süt biraz bir bardaktan fazla, bir buçuk bardak da ben bu bardağa koydum.
Anne sen kır. Sen kır.
Alabildiği kadar un.
Yumurtaları hepsini sen kır. Ben de bunları dökeyim.
Ee, iki tane kabartma tozu, bir de kakao. Evet, şimdi kekimizi yapmaya başlayacağız Yunus Emre'yle.
Önce burayı kırayım.
Dur ben sana yardım edeyim, dur.
Ay bekleyecek. Hemen kırarsa kabuklar da düşer.
Dur.
Ver şimdi. Ben dökecektim.
Dur ben sana yardım. Sen karıştır.
<laughs>
Sen karıştırma iş hadi.
Hayır ben karıştırmayacağım. Sevmiyorum.
İyi, bunu sen tut. Hadi bakalım. Güzelce. Ah! Ama kabukları düştü. Ayıralım dur. Yumurtadan sonra biraz çırpacağız. Dök dök hepsini dök.
Döktüm.
Biraz karıştıralım Yunus Emre. Al.
Ben karıştırayım.
Al karıştır bakalım.
Dur bir. Bence oldu mu?
Biraz daha karıştır.
Tamam. Oldu mu şimdi? Bir de ben yapacağım.
Sıvı yağ. Sıvı yağ da dök.
Döktüm.
Tamam.
Birazcık yerlere dökelim.
Evet, karıştıralım, karıştıralım. Keki ne kadar çok karıştırırsan o kadar güzel kabarır.
Oldu mu? Oldu mu?
Devam et, daha olmadı.
Tamam mı?
Bakayım biraz da ben yapayım. Sana yardım edeyim. Herhalde gücün yetmedi.
Şimdi sarma tozu mu dökeceğiz şimdi?
Hayır, kakaoyu dökeceğiz.
Kakao mu? Kakao mu bulamadık.
Aha. Kakaoyun hepsini döksen herhalde dibinde az kalmış onu. Dök hepsini istersen.
Döküyorum.
Bakayım dökebilecek misin? Şöyle dök.
Dökeceğim bir.
Dök dök hepsini. Az zaten dibindeydi o.
Oo, çok güzeldi. Hepsini getireyim buraya. Bakayım bir daha var mı? Daha yok mu? Aa. Ay.
Var mı içinde?
Daha var. Ama burada çok bir yamulcuk bir şey var.
Dur şöyle. Bitmiş demek ki Yunus Emre, dur.
Ay bitmemiş. Daha bu...
Şimdi yüzüne gelecek.
Bak böyle bir şey var. Orada bir şey var. Ben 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 dökeyim.
Tamam, bu kadar. Bir karıştır bakayım, yeter belki de.
De,
Bakalım rengi nasıl olacak, ona göre ilave edeceğiz.
Kuyu mu olacak bence?
Karıştır karıştır bakalım.
Ay şey.
Evet. Kakaomuzu iyice karıştırdık. Çikolata kıvamına geldi.
Annesi ne yapıyor dökeyim?
Şimdi, şimdi Yunus Emre sütü dökecek. Yavaş yavaş sütü hepsini dök.
Döktüm. Yavaş yavaş döktüm.
Evet, şimdi bunu böyle iyice bir karıştıralım.
Bakın ne renk çıkacak. Ha? Yoksa oldu mu? Hey oldu oldu, çikolata oldu o da.
Dur, iyice karışsın, daha renk gelecek.
Ha?
İyice karıştıktan sonra renk gelecek daha.
Buna mı da çikolata mı derdik? Anne çikolata.
Evet.
Çikolata gibi bu da.
Tamam. Evet, şimdi bir bardağı kek biraz koyduk suyundan. Kek piştikten sonra üstüne dökeceğiz. Evet, şimdi kabartma tozlarını dök yavrum.
Ha?
Hadi Yunus Emre. Dök elindekileri.
Buna mı?
Onları dök.
Ha. Dökelim. Önce bunu dökeyim.
Evet. İki tane kabartma tozu dökülecek. Biraz un dökelim yine. Sen dök onu bir.
Birazcık yerlere dökmedim neyse. Bitti mi?
Tamam, ötekine dök.
Tamam, bıraktım buraya. Hemen döktüm onu.
Dur tamam. Sen onu dök, elindekini dök. Kabartma tozunun hep yarısı kalmış sanki. Ne yaptın? Hı, tamam.
Ama değmiyor.
Hadi bakalım.
<laughs>
<laughs> İş kazası. Öyle yapma işte, iş kazası.
Bir şey diyordum.
Tamam, döktün mü?
Bak, doluyor.
Kek. Kek kabarmaya başlamış.
İçinde bir şey yok.
İçinde mi pişiyor? <laughs>
İçinde bir şey. <laughs>
Karıştıralım, karıştıralım.
Orada bir şey kaldı.
Kalsın.
Öyle bilmiyor bu işte. Lan bunu da ben dökeyim.
Dur bakalım, bence bu yeterli gibi geliyor sanki Yunus Emre.
Anne karnım acıyor.
Bunu iyice karıştıracağız.
Doğru.
Arkadaşlar keki dilim dilim kestim.
Kapattım kapıyı.
Bardağa koymuştuk biraz. Bunu böyle az az üstüne gezdireceğiz arkadaşlar.
Karnım çok acı.
Dur, böyle olmuyor. Şöyle yapalım.
Böyle çevireyim böyle böyle.
Evet, şu şekilde.
Ama
İçine yiyecek şekilde bakalım böyle dökelim.
bunu böyle de
Islak kekimiz
hazır.
hazırdır. İçine çektikten sonra yiyebiliriz.
Anne bu kapağı açar mısın? Kapağını aç.
Afiyet olsun arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Dur. Bunu çıkartalım. Evet arkadaşlar, kekimiz pişti. Şimdi afiyetle yiyoruz. Herkese tavsiye ederim.
Dedim.
Afiyet olsun. Bak nasıl yumuşacık olmuş.
Açmasın. Açmasın. Hamur.